Verdin. Ben dünyaya gitmem lazım. Böyle bir şey yaptın mı? Kendi iradenle gelmedin öyleyse. Doğru mu?
Evet.
Bu ne demektir? Seni biri getirdi. Peki. Dünyadan giderken, tabuta doğru giderken acaba kendi irademizle mi gidiyoruz?
Hayır.
Kendi iradesiyle tabuta doğru koşan var mı? Yok. Ölüm isteyen var mı? Yok. Demek ki giderken de kendi irademizle gitmiyoruz. Doğru mu? Dünyaya gelirken kendi iradenle gelmeyeceksin. Giderken kendi iradenle gitmeyeceksin. Böyle bir varlık olacaksın. Sana tahsis edilen, tayin edilen bu kısa zaman içerisinde ben istediğim gibi yaşarım diyeceksin. İşte bu küstahlığa insan hakkı yok. Seni getiren irade, seni götüren irade kimse, işte onun iradesi istikametinde yaşarsan, tabuta güle güle gidebilirsin. Kabre merdane girebilirsin. Ölümden korkmayabilirsin. Çünkü Allah Celle Celaluhu seni getiren Allah, bu dünyada bu kadar mümtaz bir şahsiyeti sana ihsan ve ikram eden Allah, seni tabuta bindiren Allah, seni farelere yem etmeyecek. Bu gidişle seni dünyadan daha parlak, daha muhteşem, daha mükemmel bir aleme götürecektir inşallah.